Selamun aleyküm gençlerciğim benim, canlarım benim. Bugün inşallah Allah izniyle Brawl Stars'ı oynayacağım. İnşallah kazanırım. Hep kaybediyorum. Hep bak sonsuza kadar kaybetme şansım var. Sonsuza denk kaybedilmek mesela nasıl bir şey mesela yani. Hiç denediniz mi? Bence ben denedim. Çok denedim. elli beş kupayım var. Shelly elli beş kupa. Bunların bütün hepsini açtım. Bütün hepsini kazandım. Hiç harcamadım. Harcamadan işte geçindim gittim. Şimdi haritamız bu. En nefret ettiğim haritanın haritanın haritası aynen öyle. Ben tam olarak öyle bir şey zannediyorum. Ee, ama aslında haritanın gerçekten güzel bir yönü var. Saat gecenin on ikisi, sizlere videosu bırakmamak için saat on ikide video çekiyorum. Yani düşünün artık, inşallah abone olursunuz. İnşallah diyorum yani. Bir bakacağız. Abone olanlara bir sürprizim var. Şu arada bin şeyini görmüş olabilirsiniz. Ama gerçek değil. Çünkü değiştirdim. Tek hesaplaşmada bir bakalım. Nefret doluyum. Ada işgaliymiş. Bilmem neymiş. Kısıyorum bunlardan. Şimdi sıcak bölgeyi de yapmayacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü sıcak bölge e, sevmiyorum yani. Aslında sıcak bölgeyi tam yapacağım. Olmuyor. Bak şimdi günlük adayları oynayalım bir. Başlayalım bir. Bakalım. Takım aranıyor. Hatta iptale basalım. Normal oynayalım. Bakalım oynayabileceğiz mi? Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım. Yani saat gecenin kaçında çekiyorum bir düşünün. Allah canımı çok az etti abi, kaçayım. Arkadaşlar ben P U B G'ye alışmışım ya. Ben P U B G oynuyorum. Yani şaka maka P U B G oynayacağım. Allah P U B G oynuyorum da. Hop. Kardeş ben seni bir öldüreyim diyeceğim ama. Kardeş ben seni bir alayım. Top alınmıyor mu ya?
Hadi bakayım, at at şu golü. Ah be, atamadık. Birazcık kasmış olabiliyor arkadaşlar. Abi şunu bir kötü şeyden bir alsam. Ah, no. Gol attı noob. Ya abi hepimiz hepimize girdik ya. Allah, golü atacaklar mı? Hadi do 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 do. Oy, son anda. Ha, oy, son anda yakaladım be. Çocuk. Yemin ediyorum oradan ben bir alırım kardeşim. Haberiniz bile duymaz. Hop, öldür öldür abicim. Öldür. Öldür öldür öldür. Kardeş bir gel ya. Noob mu? Tamam, biz golü atacağız herhalde diye düşünüyorum. üç, iki, bir hadi. Çocuk da o. Ah, atacak atacak golü, atacak golü. Atacak golü. Oğlum atacak lan. Atsana oraya. Atacak golü lan. Atacak atacak. Allah'ım ya Rabbi. Bizim takım çok güçsüz. Of. Yani beğenmedim ya. Gerçekten arkadaşlar arkadaşım yok. Lütfen birazcık yani hani abone olun, ben de size arkadaş ekleyeyim. Size elmas da vereceğim. Elmas verme özelliği varmış. Bende varmış. Ne alakaysa, nasıl yaptıysam bir uygulama yüklüyorum. Herkese elmas dağıtabiliyorum. Bak, mükemmel bir uygulama. Ben yükledim gençler. Bakın benim kodumda bu, I D'm de bu. Bir şey yapın, bakın budur arkadaşlar. Bu bakın burada iki bilmem ne yazıyor ya, bunlar işte. Bunlara girersiniz. Ondan sonra benim de arkadaşlık isteğimi atarsınız. I D'mi. Bu arada Sibel izliyorsan sen de bu videoyu izle. I D'mi gir, bana arkadaşlık isteği at, sana Brawl Stars yükle. Ama hilesiz yükle. Çünkü ben hileli yükledim ki arkadaşlara, abone olan arkadaşlara biraz elmas dağıtayım. Arkadaşlar on on dağıtıyorum maalesef ki. on on. Bak mesela elmaslarım, paralarım falan çok güzel. Şimdi bir tane savaş kutusu açayım, bir bakalım ne çıkacak. Hadi be.
Hadi bakayım. Büyük bir kutu açayım. Hop iki mi? U üç. Oy geliyor. Bakalım hangi karaktermiş arkadaşlar. Hangi karakter sence? Bir bakacağız. Hop. Ah. Hmm, Barley çıktı arkadaşlar. Neyse tamam, güzel. Güzel güzel. Şimdi mega kutu açalım mı? Hadi açalım arkadaşlar. Ücretsiz. Hop. Oy üç çıktı. Of gelmedi ya ama. Ne alakaysa. Tamam yine açıyoruz. Mega kutu bir açalım mega kutumuzu. Hop dört çıktı. Oy. Mük tamam geliyor geliyor. Büyük karakter diyorum ki Nita çıktı. Evet arkadaşlar, bu arada diğer videomda istediğiniz bütün karakterleri açacağım. Ee, bütün her şeyi açacağım arkadaşlar. Bütün kutu videosu yapacağım. Videomuzun hepsi kutuyla geçecek. Hangi karakterler çıkartacağız bir bakacağız arkadaşlar yani. Hadi bakalım. Ee, ben bu savaş topunu oynamayacağım. Hmm. Biraz sesini kıssam iyi olacak. Tamam, güzel. Voleybol savaşı da çıkmış. Gerçekten benim bilemediğim oyunlar çıkmış yani. Ama bu adayı oynayalım ama çok pis ya bu. Nefret ediyorum. <coughs> Adadan nefret ediyorum ya. Hesaplaşma adaları falan oluyor ya. Bunlardan çok nefret ediyorum. Sıkılıyorum abi adeta. O bak mesela bu. Demek için dokun. Denemek için dokun. Yok kardeşim sağ ol. Hiçbirini de denemeyeceğim arkadaşlar. Hiçbirini denemeyeceğim çünkü hiç sıkıl, sıkıldım. Evet çünkü yani açmam, denemem çünkü canım aşırı sıkılıyor ya bunları. Ama bir kutu daha açayım. Elmaslarımız, para alalım. Bir altını satın alalım. Onaylıyorum. Evet, para almam gerekiyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, para aldım. Oy. Bakın mesela hangisini alayım, şu. Şunu alayım ya. Bakalım bu nasıl? Oo bak güzelmiş mesela bu. Bunu onaylıyorum gençler. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Ee, birazcık arkadaşlar karakter çıkardım hatta diğer şeyde. Abi altmış sekiz tane karakteri yani bir kutudan bilene çıkarabiliriz. Yani o kadar yani kafalı.
Enderlik falan filan bunları hiç onaylamaya bana gerek yok. Ben Amber'in çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Diğer videomda Amber çıkana kad-, çıkana kadar kutu açacağım. Mega kutu, hangi kutuları yorumlara yazdıysanız bakın şu tür kutular var abi. Bakın şimdi göstereyim sizlere. Bakın. Bak şimdi göstereyim bir. Bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar. Bu omega kutu. Ee, omega kutu, bu mega kutu, bu büyük kutu, bu savaş kutusu. Hepsi de ücretsiz. Hangisini istiyorsanız onları açacağım arkadaşlar. Hangilerini istiyorsanız onları açacağım. Ben şimdi bir küçük kutumu açayım bir. Hatta büyük kutuyu açayım. Bakalım çıkacak mı? Aa, üç çıktı. Çıkar. Ay çıkmadı be. Neyse tamam. Yine yine yine. Hatta bu sefer diğer videomda kutu açayım. Bu videonun tadı kaçar. Şimdi bir bakalım. Hesaplaşma. Tamam güzel. Hemen bir oynayalım. Bakalım kazanabileceğim miyim? Bence kazanamayacağım. Bence de kazanamayacağım. <coughs> İnşallah kazanırım. Evet başladık. Belki birazcık geç açıldı ama sıkıntı yok. Oy bak bu güzelmiş ya. Güçlü bir de. Abi sen kutuyu parçalarken ben de kutunun arkasında bir durayım diyecektim ama ben bir seni alayım mı? Seni bir alayım diyeceğim ama oy bak bu güzel vuruyor mesela. Oy bak. Öldürdüler ya. Oy elli beş kutu mu? Hadi be. elli beş kutu kaybettik. Neyse sıkıntı yok. Yeni karakterler gelmiş arkadaşlar. Aha şöyle ha, ha diye gülüyor ya. Çok sıkılıyorum abi ona. Vurma abi bana. Vurma, vurma bana. Vurma bana. Ne yaptım ki vuruyorsun bana? Ya çocuk vurma diyorum ya sana. O bak şu karakter güçlü ha. Şöyle bir hemen şey yapalım. Birazcık donabilir. Çünkü bilgisayarımda internet yok. Yani bilgisayardan bile zor oynuyorum.
Hatta çok donabilir arkadaşlar bazenleri. Şöyle bir güler bir yüzümüzü yapalım. Hadi abi çıkın. Hatta şuraya gideyim mi diyorum ama ay çıktım yanlışlıkla. Şuraya uğrayayım. Hadi kimse yok mu? Aa, çimenlerde kimse yok neredeyse. Ama bulacağım birilerine. İlla ki önüme çıkacaklar. Onlar. Allah. Allah pişman oldum. Arkamda şu an. Bir dışarı çıksam beni görecek. Şu an pişmanlık duygum var. Of, öldürdü. Hola. Hola ya. Neyse hola, tekrardan giriyorum oyuna bakalım. Yine hola mı çıkacak? Arkadaşlar birazcık internetim sıkıntı. Çünkü e, bilgisayarıma telefonumdan bağlanıyorum. Yani telefonumun internetini bilgisayarıma bağladım. Yani internetim sıkıntı olabilir. Ama e, düzelteceğim. Abi sen beni bir vurma. Sen beni bir bırak abi. Beni bir vurma. Beni bir vurma abicim. Allah senin belanı vermeye, vurma dedim A iki. Of, sıyırdı be. Of lan, çok kötü bir alandayım. Allah Allah ya. Bu sefer vajina öldürdü, vajina. Öf, bak sıkıntılı geçiyor şu an mesela yani. on kupa kaybettik. Tekrardan şansımı deniyorum. Ve bundan sonra da videoyu kapatıyorum. Herhalde, bilmiyorum. Ama videoyu kapatabilirim belki. Ne dersiniz? yedi, sekiz, dokuz, hadi çocuk on. Bunu da çok uzun sürüyor ya. dokuz, hadi kardeşim on ya, on, on, aferin şu kadar. Bu arada arkadaşlar hangi görevleri bana ceza verin. Mesela bakın, mesela şunun gibi. Abi bir kere ölürsen e, yüz tane veya dört tane kutu aç. yüz tane demeyin. E, e, onun altı olmasın. Onun üstü olmasın, pardon. Onun üstü olmasın arkadaşlar. Sen bir gel buraya. Seni bir alayım diyeceğim ama donuyor. Adam beni şu an öldürebilir. Aniden hem de. Adam mı vardı? Benim mi gözüm yanlış gördü? Abiciğim öldürdü beni. Dark Moon. Ya abi ya siz ne yapıyorsunuz ya? Vallahi delirmişler. Neyse ki sıfır kupa kaybettik. Bir on falan kupa kaybetseydim kardeşim senin işi kesin menet bitirmiştim.
Kesin ve net diyorum ha. Hop, ay benimki daha yeni başlıyor lan. Allah belanı vermiyor. Bana vuracağına git kutulara var oğlum. Bana ne vuruyorsun? Allah gerizekalı. Ben sana bir şöyle bir şey yapayım diyeceğim ama beni yine vuruyor. Bunda fark yok ya, fark. Ben bu haritayı sevmiyorum. Hayır, bu haritada oynayamıyorum. Oynayamıyorum mesela. Yine yapacağım. Kazanana kadar yapalım, yapacağım. Dördüncü olana kadar yapacağım. Dördüncü olacağım ve yapacağım. Gençler. Hobaley. Şimdi bir şey yapalım arkadaşlar. Şu kutuyu bir kıralım. Tamam abi, dol. Sıkıntı yok benim için. Ben beklerim. Kardeş ya, ilerideki kutuyu kimse almazsa ben gidiyorum. Allah, keşke yerine gitmeseydim. Çünkü şu an çok kötü bir yerdeyim gençler. Allah. Aa, ben seni vururum, sıkıntı yok abi diyeceğim ama. Ya çok kötü oldum ya. Of, dördüncü olana kadar yok abi. Bana rahat yok. Dördüncü olana kadar yok. Hadi sene. Hadi be çocuk. Evet, bekliyorum iki saat. Bu açılana kadar ben bir rahat bir şey yere geçeyim. Evet arkadaşlar, diğer şeyde olmadı. Şimdi de bu yerde yapıyorum. Hadi bakayım. Vur abi, vur vur vur. Kutulara vur abi. Vur abicim. Tamam, güzel. Ay bak orada bir tanesi var. Ona hiç yaklaşmayacağım bile. Uzaklaş abicim. Sinsi sinsi burada kal mesela. Bakalım birisi duyabilecek mi? Ay hiç duyma kardeşim. Bak gelme. Gelme insanın üstüne çocuk. Gelme ya. Ya çocuğum gelmesene sen. Dört şeydesiniz. Ben de birim. Allah Allah. Halen geliyorlar. Kardeş. Bakın bir arkadaş bulayım. Olacak bu iş bence.
Aa, dörde girmişimdir herhalde. Ben burada beklerim kardeş. Sıkıntı yok diyeceğim ama adam bana tekte vurdu. Of, neyse dördüncü olduk gençler. Bu kadardı videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada kutuları unutmayın arkadaşlar. Kaç, hangi kutuları açayım? Omega kutumu, savaş kutusu mu, mega kutumu, büyük kutumu falan işte yapın arkadaşlar bir şeyler. Bakın savaş kutusu, büyük kutu, mega kutu, omega kutu hepsi ücretsiz. İstediğiniz bütün hepsinden onlar defa açacağım. Ama ceza da var, onu da bilin. O zaman görüşürüz. Bay bay diyerekten buradan çıkacağım. Gençler bay bay.